Ocak ayına girdiğimizden beri her hafta aynı şeyi söylüyorum galiba. Bu hafta geliyor, bu hafta geliyor. Bak sana yemin ediyorum bu sefer Cuma akşam dokuzda Team of the Year geliyor. Fakat şimdi Team of the Year dokuzda geliyor ama şöyle bir sıkıntı var. Normalde Team of the Year pazartesi günleri geliyor. Ve oyuncular mevki mevki geliyordu. Forvet, orta saha diye sırayla geliyordu. Eğer Cuma günü saat dokuzda bütün Team of the Year'lar paketlerde olursa yayın dokuz buçukta başlayacak. Arkadaşım İsmail'in, benim görevlerimi yapan İsmail'in paketlerini açacağız. Ertesi gün cumartesi öğlen on ikide de kendi paketlerimi açacağım. Team of the Year paket açılımı Cuma günü saat dokuzdaki bütün oyuncuların gelip gelmemesine göre belli olacak. Eğer dediğim gibi Cuma günü saat dokuzda gelirse hemen dokuz buçukta İsmail'in paketlerini açıyoruz. Akşam dokuz buçukta, ertesi gün öğlen on ikide de benim kendi paketlerimi açıyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Division Rivals ödüllerimi, fut Champions ödüllerimi alacağım ve bir tane draft oynayacağım. İki tane draft hakkımız var. İki tane token'ım varmış görevlerden gelen. Onlardan işte bir tanesini bugün kullanacağım ve Rivals ödüllerimi açacağım. Neymar, Mbappe'yi aldım. Bu arada geçen son videoyu yine koymadım. Çünkü çok kötü oynamıştım. Gerçekten bak, pazar günleri bir şey oluyor. Enerjim düşüyor ve gerçekten bir şey, bir şey oluyor. Çözemedim. Ama bu haftadan itibaren dediğim gibi full e, kadromuzu kurduktan sonra, belki bu hafta da olmaz. Kadromuzu, bu tek istediğim şey kadromu kurmak. Ondan sonra önümüzdeki hafta full o zaman fokus. Ya zaten full fokus oynuyorum da bazen böyle bir şey oluyor. Salıyorum. Ama bundan sonra böyle olmayacak. Bana güven. Kadro bu şekilde. Mbappe'yi aldım. sekiz yüz kırk dokuz aldım Mbappe'yi. Kaç? on bir maç, on gol, dört asist. Neymar kanatta oynuyor. Bak altı yüz altmış üç aldım. Fiyatlar birazcık yükselir gibi oldu. altı yüz doksana Kurzawa falan geldi. İyi fiyat aldığımızı düşünüyorum şu an şeye baktığımız zaman. Ee, çok diyecek bir şey yok. Onun dışında da bakacağız ilerleyen zamanlarda. İlerleyen günlerde paket açılımından ne çıkacağına bakacağız. Bruno Fernandes gelebilir. Kurzawa'yı kesinlikle yapmayın. Defansif work rate'i düşük, birazcık sıkıntı yaratabilir. Para vermenize değeceğini düşünmüyorum. Neymar'ı Mbappe ile kimyalayabiliyorsanız öyle. Yoksa tabii ki Kurzawa yap- yapabilirsin de bence yapma yani kartı. FUT Champs'ten önce Division Rivals alalım. Rank iki bitirdik. Yani şu kadarla Rank iki bitirdik. Bak şu kadarla delir-, dün, o gün delirecektim. Satılamaz alacağım. dört tane Rare Mega. Evet, fut Champs ödülleri bir saat sonra geliyor. Ee, saat on birde geliyor. Ben bunu tamamen unutmuşum. O zaman biz draft'a girelim. Draft'ın sonuna da kırmızılarımı da koyayım. Ondan sonra şey yapabiliriz. Draft için draft serisi devam edecek bu arada. Draft serisini oynayacağım. Çok vakit bulamıyordum. Şimdi rahatça oynayabileceğiz. Evet, formasyonlardan dört iki üç bir, dört üç iki bir. Bu formasyonu denemek istiyorum. dört üç iki biri. Kanatlı formasyon olması benim için iyi. Hadi şöyle güzel bir kart gelsin ya. Oo, Hacı geldi. Alacağım. Hacı'nın baby mid kartı daha mı iyi? Aldım Hacı'yı. Hadi, hadi bakalım. Hakkımız hayırlısı olsun. Şuraya bir Messi. Salah geldi. Corona da geldi. Bugün değil dostum, bugün değil. Premier Lig'den kimse var mı? Kimse yok. Bakan bu. Bakan bunun kartı da fena değil ha. Gelişmeye açık gibi. Risk almayacağım. Mane'yi alacağım. Olası bir forvet gelmiş durumda Premier Lig'den. İşimizi kolaylaştırır. Orta saha Ndombele yeni kartı alacağım. Ndombele'nin kartını merak ediyorum. Alan mı? Pogba mı?
K D B alabiliriz ama sanki biraz ee, Pogba'yı alacağım. Pogba'yı da merak ediyorum. Pogba'nın ilk informu bu arada. Dün gelen kartı değil. Güzel oldu ön taraf. Premier Lig yapmayı başardık. Aşağıya yine Premier Lig yapmayı başardık. En azından Van Dijk aldık. Sol bek gelebilir mi? Hmm. Oo, ben bunu alacağım. Bu arkadaşı alacağım. Kesinlikle bu arkadaşı alacağım. Van Aanholt. Çok pahalı kart. İnanılmaz pahalı. Laporte geldi. Bu ne oğlum? Bu nasıl kadro? İngiliz geldi. İngiliz işimize yarıyor mu? Cuadrado'yu alalım. Yeşil şey sarı şeyi var. Kaleye de bir Frans geldi. Fransız'ı aldım. Evet, kadro iyi. Şu forveti değiştirirsek Premier Lig'den herhangi bir oyuncu koyarsak güzel olacak. Karsdorp koydum. Ee, Konate, Luke Shaw, Serdar'ı aldım. Geçen sene Future Star ya da Tots Future Star kartı vardı galiba değil mi? Oo, Harry Kane. Bakalım nasıl olacak. Üf, yalnız cuk oturdu. Ben Harry Kane'in bu kartı çok fa-, pa-, pahalı olduğunu düşünüyordum. Ee, şu an fiyatı kaç bilmiyorum ama bence yani pahalı bir kart yani. Ben Mkhitaryan'ı alacağım. Lukaku zaten yeteri kadar tank forvetlerimiz var. Danny Ings. Kadro değişik oldu lan. Kötü olmadı da değişik oldu. Kyle Walker, Mbappe. Oo. Ya forvet attığımız bence şey için demiyorum bunu bak. Hani yedekten girecek kim var? Cristiano Ronaldo var. Mbappe'yi de sokabiliriz de ben Walker'ı alacağım ya. Mbappe çok iyi olsa da Walker'ı alacağım. Vallahi bak. Çünkü bak forvet hattımız gerçekten iyi. Yedekten Mkhitaryan girse e, hani belki üçüncü adam için Mbappe'yi almak mantıklıydı da sağ beki iyi tutmak istedim. O yüzden oldu. Bir tane Premier şeyden kalecimizi de aldık. Bence bu daha mantıklıydı ya. Evet dizdim. Mevki, e, kimya olarak on full Premier Lig yaptık lan. Bu nasıl draft? Bu nasıl draft? Bir de Premier Lig'den Smith gel bakalım. Hadi bakalım. Joga Bonito. Kadroyu değiştirmeyeceğim. Direkt Ronaldo'yu sokmayacağım. İkinci yarıda Harry Kane yerine büyük ihtimal çıkaracağım. Gitti. Gitti. Hadi. Abi bir çıkarttırmadı ayağından ya. Oha. <laughs> Bu ne oğlum? Adam bazooka atıyor. Bu ne? Huh. Güzel şeyler oluyor. Güzel şeyler oluyor. Sen şaka yapıyorsun ya. Bunu kobemir unutmazsan baştan sona koy lan hızlandırarak. Bu nasıl goldü? Tamam ya, tamam ya. Yok yok, sen bu draftı kazanmayı yemin ettin. Sen bu draftı kazanacaksın ya vallahi. Çok iyiydi. Deb Life. Neymar. Haaland. Kimyadan biraz yoksun. Defans biraz zayıf. Vallahi yedekten kimlerin gireceğini bilmiyorum ama bakacağız.
Oğlum. Oğlum. Ben niye böyle bir şey yaptım? Kaleci açmayacağım bu arada. Atarsa atsın. Benim hatam. Atarsa atsın. Aferin Harry Kane. Aferin. Oğlum bir saattir yanlış taktikte oynamışım. Dengeli oynamam gerekiyor. İlk başta ultra atak, sonra attacking, attacking'de kalmışım. Atakta kalmışım. Abi bu ne? Allah'ım sonunda attık. Yürü lan. Devam. Yani beş tane gol yedik. İnanılmaz. Adam ikinci yarıda yoktu. Zaten beş üç oldu maç. Neyse biz bir tane daha draft girelim. İkinci to iki token olduğunu söylemiştim. Onu da bugün harcayalım. Planlarda bu yoktu. Evet, çok fazla konuşmayacağım. Bir kez daha draft'a girdim. Kadroyu hazırladım. Eğer bu draft'ı da şu kadroyla kaybediyorsam gerçekten başka bir oyuna yönelelim. Başka bir şey yapalım. Biz yani vaktimizi harcamayalım burada abi. Bu nasıl kadro? Bazooka gibi kadro. Bruno Fernandes'i Tielemans'ın yerine alacağım. Yedekten Messi'yi sokacağım cama. Onun dışında bir değişiklik yapmayacağım. Ya artık abi yani geçen maçı nasıl kaybettim abi? Çok bir ağlamadım da yani. İlk maç. O deminki herifle bir daha yaşayamayacağız değil mi? O adamı ne hayatım boyunca bir daha göremeyeceğim o herif. Yapacak bir şey yok. E gitti bu adam. Açmayacağım, oynatmayacağım, hiçbir şey yapmayacağım. Abi yine tek pasta gol yedik. İnanamıyorum ya. Sü. Oğlum bu ne? Aa! Üçgen tuşuna basınca oyun bitmiş. Hadi. Aferin lan. Oha lan sana. Oha lan sana.
Aferin Podence. Hadi lan. Oğlum iki defa üst üste draft kaybedeceğimi mi düşünüyorsun? Ben düşünüyordum. Ama hırs yaptım şimdi. Yenilmeyeceğim bu adama. Bu ne değişik adamlar lan draftta. Ben V L'de nasıl yenebiliyorum bu tarz adamları? Sayonara pal. Bırakacağımı mı zannettin lan? üç sıfırda çıkacağımı mı zannettin dostum? Hayır. Seni yeneceğim. En azından ilk maçı yeneyim oğlum bari. Aferin Messi. Orada susuyorsan bil ki dribbling season aktifleşmiştir. Orada yanlışlıkla oyuncumu koşturdum. İsteyerek yapmadım orada. G G. Ulan şu Ronaldo benim şu Sayonara Pal takımına bir gelse var ya. Ulan neler yapacağız seninle? Seninle neler yapacağız? Team of the Year Ronaldo mu yoksa? Bunu benden duymadın. Paket şansı bebeğim, paket şansı. Draft'ta kaybetmemin sebebi o geçen draftta. Bu draftta da kaybediyorduk zaten. Gameplay inanılmaz farklı. Bak, rakip iyi ya da kötü diye ağlamıyorum bak. Çok ağlamıyorum. Ama gameplay farklı, o yüzden gıkımı çıkaramıyorum. Adam belki V L'de karşılaşsak yeneceğim, yok edeceğim ama burada öyle bir gameplay var ki. Konuşamıyorum yani. Hiçbir şey diyemem. Demeyeceğim de zaten. İçimde tutacağım bebeğim, içimde tutacağım. Walsall Town. Premier Lig. Abi Walker var. Başımın belası bak. O beni yok edecek o Walker var ya stoperde. Dikkat etmem lazım. Tamam ya bu adam. Tamam. Geçen herifler kadar tehlikeli değil. Yenmemiz lazım bu adama. Bir şey denedim de yok. Olmuyor. Hadi lan oradan. Beyler şu kartı benim kulübe alsak ya. Fena değil gibi. Baksana. Yeşil meşille vuruyorum bak. Hak ediyorum ya. Güzel. Çıktı. Üçüncü maç. İlk defa üçüncü maça geçiyoruz. Çok mu parladık biz ya? Böyle bir ekranımız parlamış. Neyse. Marinisi F C. Oo vay benim anam babam forvet hattından çok korkuyorum. Zaten bir üçgenle üç gol yedim on dakikada. Oğlum çok iyi bitiriyor lan. Biz Dembele'lerle falan Bambacino'la Bambacino laf ettim ama Dembele'ye ederim yani. Ronaldo! Ronaldo! Soğukkanlılık. Aferin Neymar. Sol sağ fark etmiyor. Pogba da yetişemedi. Gustavs. Valve. Yenmek zorundayım da herif kal kimyalaması ne yaptığını bildiğini gösteriyor. Başımız belada. Oha. Bu adam beni yok edecek gibi bir his var içimde. doksan bir Mbappe mi?
O ne ya, bir hayat durdu bir anda. Böyle dur, ikimiz de durduk böyle birbirimize baktık. Çaktım, la kroket yapacaktım. Coolmuş gibi gözüktü ama o anda yes yes bu adamı yenmek istiyorum. Ay iğrenç iğrenç. Orayı, oraları çok iyi oynayamıyorum. Çünkü pası attığın zaman bazen defans oyuncusu çok böyle aktif oluyor ve savunma oyun, hücum oyuncunun senin şey oluyor böyle geride kalıyor. Bilmiyorum, şansa at. Teşekkürler dostum, teşekkürler. Girdi mi lan o top? Hayatımda daha sert bir şut görmedim herhalde. Topun girdiğini görmedik lan. Team of the Year için bebeğim, Team of the Year. Hay Allah'ım ya, inna sabir. iki yüz doksan yedi, üç yüz olacağız. üç yüz olmamız lazım. Olmaz. üç, üç tane daha paket geldiği zaman üç yüz paketi tamamlayacağız. Ve aa, fut Champs ödüllerim var. iki yüz doksan dokuz. Son bir paket daha gelecek. Ah, Ayar, Ahork, Ahorkü. Tielemans aldım onda. Evet. Kırmızılar iyi değildi ama. Cumartesi öğlen on ikide kendi bu paketlerimin hepsini açacağız. Cumartesi öğlen on iki. Team of the Year akşam dokuzda bak. Eğer hepsi gelmişse ya da akşam dokuz buçukta yayında ol. Bu kadar basit. Akşam Cuma günü dokuz buçukta yayında ol. Dışarı çıkmak yasak zaten. Evinde otur, otur oturduğun yerde. Hepinizi bekliyorum. Twitch T V slash kobemir. Bu şekilde. Twitch Prime varsa kullanmayı unutma. Kanala destek ol bebeğim. Kanala destek ol. Bye bye.